Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere İzmir'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda İzmir bölgesinde başarılı bir kadın girişimci var. Nurcan Hanım'la birlikteyiz. Kendileri bu bölgede güzellik alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Çalışmaları kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza Nurcan Hanım, nasılsınız?
Sizler de hoş geldiniz. Sağ olun, sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncesinde Nurcan Hanım, biraz sizleri tanımakla başlamak istiyorum röportajımıza. Ne kadar zamandır güzellik sektörünün içerisindesiniz? Bu serüven nasıl başladı?
Şimdi şöyle 16 senedir bu sektördeyiz. <laughs> Çünkü hem okudum hem alaylıyım. Yıllardır hem okuyup hem çalıştım. Üniversite mezunuyum. Onunla birlikte daha sonrasında iş yerimi açtım. Toplamında 16 senedir bu sektörün içerisindeyim.
İzmir'de şu anda bulunmuş olduğumuz bu güzel merkez açılalı ne kadar oldu?
Yaklaşık 3 yıl kadar oldu.
Şimdi genel anlamıyla bir güzellik merkezinde neler yapılır? Az çok kadınlar olarak bizler biliyoruz ama tabii ki de sizlerden dinlemek istiyorum ben. Merkezimizdeki vermiş olduğumuz hizmetler, faaliyetler neler? Şöyle A'dan Z'ye bir dinleyelim.
Dediğiniz gibi gerçekten A'dan Z'ye <laughs> hizmetlerimiz var. Saç birimimiz, el ayak bakım birimimiz, depilasyon, epilasyon, cilt bakımı, kalıcı makyaj, ipek kirpik, masaj birimlerimiz gerçekten A'dan Z'ye tüm işlemler burada mevcut.
Şimdi biz kadınlar için, özellikle çalışan kadınlar için zaman oldukça kıymetli. Bundan dolayı da aslında neden bu konuya değindik diye soracak olursanız tabii ki de burada tüm işlemleri saymakla vaktimiz yetmiyor ama burası güzellik merkezi olarak aslında birçok işlemi bir çatı altında barındırıyor. Bu da aslında çalışan kadınlar ve kadınlar için oldukça büyük bir lüks.
Büyük bir avantaj da. Zaten en çok bizi tercih etmenin sebebi emeklerimizden, hizmetimizden daha çok bir çatı altında olması. Sabahtan gelip akşama kadar bizlerle keyifle birlikte oluyoruz. Tek çatı altında olması hem dediğiniz gibi çalışanlar için önemli. Bazen ev hanımları, çocuklu hanımlar için de çok önemli olabiliyor. Bir de vakit kaybımız. Uzaktan gelen müşterilerimiz var. Buraya yaklaşık 1-1,5 saat uzaklıkta sağ olsunlar geliyorlar. Onlar yol onlar için hiç oluyor. Çünkü bir günde tüm işlemlerini yaptırıp çıkabiliyorlar.
Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.